Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlere etopla formülünü anlatacağım. Etopla formülü ne işe yarıyor? Hangi amaç için kullanılıyor? Bize kolaylıkları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bunun için şuraya size bir formülün nasıl yapıldığına dair bir açıklama yazdım. Buradan da bakabilirsiniz. Zaten hemen altında da açıklama kısmı geldiği için buradan da bakabilirsiniz. Ben hani daha dikkat çekmesi açısından buraya yazdım özellikle. Etopla formülünün amacı nedir? Önce ondan başlayalım. Aralık belirteceksiniz, ölçüt belirteceksiniz ve ardından toplam aralık belirteceksiniz. Şimdi etoplanın amacı arkadaşlar, siz belli bir şarta bağlı toplama işlemi yaptırmak. Yani şarta bağlı toplama işlemi ne demek? Mesela siz bilgisayar işletmenliği ya da PHP ya da ileri Excel, burada hangi kurslar varsa bu kursların bilgisayar işletmenliğinden ne kadar para kazandınız? PHP'den, işte ileri Excel'den kayıt olan kişilerden toplamda ne kadar para kazandınız? Bunları bulmak istiyorsanız mesela etopla formülünü kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir silelim. Şöyle silelim arkadaşlar. Şimdi normalde size ben desem ki mesela bilgisayar işletmenliğinden toplamda ne kadar para kazanmışım, kaç kişi gelmiş, kaç kişi gelmiş demeyelim de ne kadar para kazanmışım bunu görmek istiyorum desem size ve siz hiçbir formül bilmiyor olsanız ne yaparsınız? Eşittir dersiniz. İşte bilgisayar işletmenliğine karşılık gelenleri tek tek ne yaparsınız? Bu şekilde toplarsınız. Hemen toplayalım. Aynı zamanda doğru olup olmadığını da kontrol etmiş oluruz zaten. Şöyle topladığınızda arkadaşlar toplamda ne kadar çıktığını buradan görebilirsiniz. Ya da eşittir topla diyerek de aynı şekilde yapabilirsiniz ama gene tek tek belirtmeniz gerekiyor farklı yerlerde olduğu için. Bu şekilde yaparsınız ama ben bunun kısa yolunu tamamen anlatmış olacağım size bu videomda. Eşittir etopla diyorsunuz. Açıyorsunuz parantezinizi arkadaşlar. Aralığımı belirtiyorum. Bu aralıktan diyorum. Yani C2 C13 aralığından neyi bulsun bana? Bilgisayar işletmenlik yazıyorum. Özellikle burada ne yazıyorsa aynısını yazmak zorundayım. Yoksa hata verir arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Noktalı virgülümü koyuyorum. Tırnak koymamın sebebi de arkadaşlar metinsel ifadelerin tamamında tırnak işaretini koymak durumundasınız. Eğer bir metin yazıyorsanız.
Toplam aralık, yani nereyi toplayacaksınız diyor. Ben burayı toplamak istiyorum diyorum. Aynı şekilde seçtikten sonra parantezinizi kapatıyorsunuz ve Enter'a bastığınızda bakın aynı sonucu burada da buluyorsunuz. Geliyorsunuz burada da buluyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde bulabilirsiniz. Mesela ileri Excel'i merak ediyorum derseniz eşittir etopla diyorsunuz. Parantezinizi açıyorsunuz. Aralığımı belirtiyorum. Noktalı virgül yazıyorum. Buraya ne yazıyorum arkadaşlar? İleri Excel yazıyorum. Ya da ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? İleri Excel'i şuradan da seçebilirsiniz arkadaşlar. Noktalı virgül diyorsunuz. Ardından ücret kısmını seçiyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani H2'yi buraya niye belirttim? Çünkü buradaki yazıyı direkt yazmak yerine arkadaşlar buradan da seçebilirdim. Hani niye buradan seçtim diye soracak olursanız arkadaşlar direkt buradan da seçebilirdim. Sadece yazıyı yazmamak adına yaptım bu işlemi. Başka bir açıklaması yok zaten. Enter'a bastığınızda ileri Excel'den de toplamda ne kadar para kazandığınızı buldurabilirsiniz. Gene aynı şekilde etopla formülüyle PHP'den de buldurabilirsiniz. Video çok fazla uzatmayalım. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Kanalıma da abone olmak isterseniz arkadaşlar haftada 2 gün mutlaka video yayınlıyorum. Bunlardan da haberdar olmuş olursunuz. Her videomda söylediğim gibi Word, Illustrator ve Photoshop'la ilgili videolar yayınlamaya başlayacağım yakında. Onlarla da ilgili bir çalışmanız ya da bir bilgi sahibi olmak istiyorum derseniz onlara da ilave etmiş olacağım kanalıma. Takipte kalırsanız bunlardan haberdar olmuş olursunuz. Teşekkür ederim şimdilik beni dinlediğiniz için. Aslında burada size sabitlemeyi de anlatırdım ama video çok uzun sürmesin. Sabitlemeyi başka bir yerde anlatayım. Çünkü çok önemli gerçekten. Hem işinizi kolaylaştırmak açısından çok önemli, hem de arkadaşlar bazı hatalar yaptığınızda bunları nasıl düzeltmeniz gerektiğiyle alakalı bir durum var sabitlemede. Aslında videomda, kanalımda sabitleme ile alakalı bir videom var. İsterseniz onu açıp izleyin. Çünkü buradaki işlemde mesela bilgisayar işletmenliği kısmını direkt ben tek tek yazmak yerine mesela şöyle bir şey yapabilirdim. Geliyorum şu kısmı siliyorum. Hani size şey olsun diye anlatıyorum bunu. Bilgisayar işletmenliğini hani şurayı seçebilirim demiştim ya şuradaki aşağıdaki sütunda. Direkt burayı belirttikten sonra şunları sabitlemeniz gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Şimdi Enter'a bastığımda normalde doldurma kulpundan tutup çektiğinizde bunu bulması lazım. Ama şöyle çift tıkladığımda bakın burada doğru, seçim doğru arkadaşlar. Bakın seçim doğru. Ama buraya geldiğinizde hep bir altını alarak devam ediyor. Bakın bilgisayar işletmenliği kısmını boşta bırakmış, bir altını seçmiş.
Gene aşağıya tıklıyorum. Bu sefer iki tane üste bıraktı. Altından devam etti. Bunu engellemek için işte arkadaşlar aslında bizim sabitleme işlemi yapmamız gerekiyor. Yani FN ile birlikte F4'e bastığınızda bunları sabitlememiz gerekiyor ki burada bir hata oluşmasın. Şimdi anlatmış olayım, hem de siz de ne amaç için kullanıldığını bence anlamış olun. Şimdi doldurma kulpundan tutup çektiğinizde bakın hiçbir şekilde kımıldama şansı olmuyor arkadaşlar. Şöyle bakın, hiçbir şekilde kımıldamıyor. Eğer bu şekilde aşağı bir altını bir altını seçmeye devam ederse yukarıdaki kısımları alamadığı için yanlış bir sonuç çıkartacaktır. Bunu engellemek için sabitlemeyi kullanıyoruz diyebilirim. Sabitleme ile ilgili başka bir örnek de hazırlarım sizler için. Ama bu örnekte arkadaşlar sabitleme ile ilgili bir konuda geçmişken anlatayım istedim. Ama dediğim gibi ayrıntılı bir şekilde anlatırız gene. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.